Herkese merhaba arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni çok güzel bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin kamera arkasından Ayça Ayşin Turan ve diğer oyuncularımızdan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Ayça Ayşin Turan bugün sette kameramanlık yaptı.
Kafayı basalım biraz.
Bu görüntüleri kendi sosyal medya hesabından paylaştı.
Evet, kim akıyor? Ben de
Ada Masalı dizisine dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Diziye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.